Geldik Batı musikisinin ilk örnekleri ve musikide değişim. Osmanlı'da musikinin halk müziği, klasik Türk musikisi ve tasavvuf musikisi olarak üç ana damarda ilerlendiği, ilerlediği söylenebilir. Halk müziğinin taşra ve kırsalın, klasik musikinin saray çevresinin, tasavvufun ise tekkelerin zihinsel ve estetik yapılarının ürünü olduğu kabul edilir. Türk modernleşmesinin yavaş yavaş diğer toplumsal kurumlara da sirayet etmeye başladığı düşünüldüğünde müzikte de batılılaşmanın bir zaruretmiş gibi algılandığı ve özellikle Batı musikisinin Türk, klasik Türk musikisini tahtından etmeye başladığı görülebilir. Batı müziği de ilk etkilerini saray çevresinde gösterir. Çünkü bu müzikle ünsiyet edebilecek kitle ancak burada mevcuttur. Nasıl ki modernleşme askeri alanda başladıysa müzikte de değişim yine burada başladı. Mızıkay Hümayunlar. Avrupa'yı bir ordu kurma niyetiyle oluşturulan Asakir-i Mansure-i Muhammediye'nin bu yapısına uygun olarak kurulan Mıza, Mızıkay Hümayun'un başına İtalyan müzik adamı Giuseppe Donizetti getirilir. İlk Türk bandosu olan bu kurumun gelişmesinde ve Batı müziğinin sevilip yaygınlaşmasında Donizetti'nin payı büyüktür. Donizetti Paşa Enderun ağalarından kurduğu bandosuna önce Batı notası öğretir, sonra da İtalyan operalarını askeriyenin dışına çıkarak sokaklarda da icra ettirir. Bandodan başlayarak koro ve orkestra eserlerine yönelir. Böylece Batı musikisi zevkini saray ve çevresine aşıladıktan sonra şehre yaymayı düşünür. Donizetti Paşa Batı musikisini tanıtmaya çalışırken diğer tarafta da klasik Türk musiki tarihinin en değerli isimlerinden İsmail Dede Efendi, Dellalzade İsmail Efendi gibi üstadlar ikinci. Mahmut tarafından hürmet görmektedir. Cumhuriyet döneminde bile bu ikiliğin sancıları aşılamayacaktır. üçüncü Selim ve ikinci. Mahmut tecrübelerinin ardından Abdülmecit döneminde Batı musikisi kültür hayatında kendisini daha fazla hissettirir. Osmanlı bürokrasi çevresinden kişilere tiyatro oyunları yanında opera ve müzikli oyunlar sahneler. bin sekiz yüz kırklarda Beyoğlu Bosco Tiyatrosu'nda operalar sahnelenir. Sarayda şan, saz, orkestra, koro ve dans çalışmalarına katılan, katılan altmış dolayında musikici bulunmaktadır. Dolmabahçe Sarayı'nda yaptırdığı üç yüz kişilik salonda hem sarayda yetişenlerin hem de yabancı kumpanyaların oyunları sahnelenir. Burada sahnelenen operalarda kullanılan orkestra genellikle Mızıkay Hümayun'daki gençlerden kurulu saray orkestrasıdır. Yine Abdülmecid'in sarayında yalnız kadınlardan Abdülmecid'in musiki düşkünlüğü öylesine ileridir ki, ileridedir ki klasik müzik tarihinin yapı taşlarından biri olan piyanist Franz Liszt bile bin sekiz yüz kırk yedide İstanbul'da biri sarayda olmak üzere iki konser verir. Yine Macar besteci August von Adelberg ve İtalyan kemancı Luigi Arditi de İstanbul'da konserler veren müzisyenlerdendir. İlk Türk bandosunun kurucusu Donizetti, Batı müziğinin yaygınlaşmasında en önemli isimlerden birisidir. Bon, bando dışında batılı müzik kurumu pek kalmaz. Abdülaziz Fransa, İngiltere ve Fransa gezilerinin, Avusturya gezilerinin ardından adeta bir değişim geçirir ve bu şehirlerdeki opera ve konserlerin Avrupalıların kültür hayatındaki etkisini gördükten sonra Abdülmecit kadar olmasa da bir takım yeniliklere imza atar. İkinci Abdülhamit'in de Batı musikisine babası Abdülmecit gibi fakat ondan daha köklü biçimde hayran olduğu bilinmektedir. Bu bakımdan Abdülhamit de saraydaki Batı müziği çalışmalarını teşvik edecektir. Minyatür konusuna da bir sonraki videoda geçeceğiz.